Evet değerli izleyenlerimiz, şimdi Muhteşem Yüzyıl'ın galasındayız. Kanuni Sultan Süleyman görüyorsunuz her zamanki çapkınlığıyla haremden. Harem adayları daha doğrusu. Kıyafetleri. <laughs> Gördüğünüz gibi esas prensesler buradalar. Buradalar. Valide Sultan burada. Evladı da burada. Yaveri mi evladı mı? Sayın
Sümbül Ağa.
Valide Sultan.
Şey miyiz, hadım mıyız biz ya?
<laughs> Bilmiyorum yani. Bilmiyorum şimdi. Evet, barı görüyoruz. Burada. Muhteşem. <laughs> Muhteşem yüzyılın. Gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz zaten anlatmaya hiçbir şeye gerek yok. Ortam bu.
Ben şimdiden alırım. Ama güncelliyor ya.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Basur Kralı oluyorum.
Sultan Basur Kralı ve eşi galiba.
Yok efendim, ben Mısır Kraliçesi Kleopatra.
Hayır, o Kleopatra efendim.
Mısır.
Evet.
Evet, Kleopatra.
Basur'la hiçbir alakam yok.
Kleopatra biliyorsunuz ülkesini kurtarmak için her şeyi yaptı.
Basur Kralı ne yaptı acaba?
Yalnız o dönemlerde
Biz Basurlular çok iyi insanlarızdır.
gözlük var mıydı?
Efendim?
O dönemlerde gözlük var, gözlük. <laughs>
Efendim fenler çok ilerledi.
Ben büyülteç olan biliyorum da yani.
Biz Basurlular fenleri çok ilerledi.
Gözlük Basurlularda var mıydı o zaman? O dönemler?
Tabii tabii. Tıp.
Ray-Ban mı kullanıyorsunuz? <laughs>
Pardon, Basur Kralı'na bir sorar mısınız?
Buradan alıyoruz.
Acaba ne fedakarlıklar yaptı kendisi?
İncileri görüyorsunuz.
Mesela biz tıpta Basur'un çözümünü bulduk.
Pardon.
Tıpta Basur çözümünü bulduk yani.
Atladık, kaçırdık, pardon.
Sermayeleri bende.
Basur merhemini bulan ilk biziz.
Tekrar dolaşıyoruz burada. Evet, gördüğünüz gibi. Burada ayrıca Arabistan kralımız da burada. Kuveyt Şeyhi Sayın Alp Bayraktar da burada. Bir saniye. <laughs> Hemen alıyoruz güzellerimizle birlikte. Mısır'dan geldiniz herhalde siz.
Çöllerden geldim.
Çöl rüzgarı. Önümüz yarın çöl fırtınası geliyormuş galiba. 27-28 derece sokağa.
Nisan 1'de belki değişebilir.
Biraz Arapça alabilir miyiz sizden?
Ehlen ve sehlen.
<laughs> Tamam, çok güzel.
Ya şükran.
Süper.
Gel.